Niye? Manifesti mi linçliyorlar? Ya bu garip bir yere gitti ya. Ben bu konuyla ilgili hiç yorum yapmak istemiyorum. Yani şey, garip bir yere gitti bunlar. Ya Türkiye'de her şey olduğu gibi bu da hani konunun özelinde tartışılmıyor. Hani şey değil, iyi güzel müzik, şov, dans falan, hani ses, bunlar konuşulmuyor. Mesela bunları beğenmezsen direkt şey diyorlar, sen AKP'lisin falan diyorlar. Erkolar ölsün tayfa falan. Çok siyasi oldu yani, o yüzden ben ilgilenmiyorum hiç açıkçası. Pek bir şeyim yok pozitif veya negatif. Çünkü tatsız bir hal aldı yani. Yani şarkıyı da bilmiyorum, performanslarını da bilmiyorum ama beğenip beğenmemem şey olacak yani, böyle politik bir yere çekilecek ki basit bir şey abi, birkaç bir şarkı söylüyor. Niye böyle oluyor anlamadım ki. Yani AKP'liler mi üstüne gitti bu kızların mesela, öyle bir şey mi var? Öyle bir şey var mı? Cumhuriyet kızlarımız. Abi menajeri HDP'li ya. Şimdi bunların nasıl Cumhuriyet kızı olacaklar? İkisi aynı anda olmaz. Yok, genel linç var kızlara. Ha. Linç mi var, beğenmedik mi diyor insanlar. Neymiş? Twerk attılar, o yüzden küçük kızlar izliyor diye linçlediler. Twerk atacaklar abi. Twerk atmayacaklarsa.
Hadi Mustafa goy goyuna çıktı. Mervan yıllardır boks eğitimi almasına rağmen neden bu
Bizim ülkede aşırı PR.
Bir tık aşırı PR oldu ya. Çok garip bir şey oldu manifest.
kadar ciddi ve neden bu kadar küçük shitpost gibi video. Birazcık jahrein vari bir yorum. <laughs>
Abi şu ekran görüntüsünü gerçek zannedip koyması çok büyük utandırdı beni şu an ya. Of, bakalım ne yorum gelecek.
Jahrein de gitmiş bizim maçımızdan önce konuşmuş. İşte şöyle boktan böyle rezalet falan filan. Ya Jahrein olmak çok kolay arkadaşlar. Hani oturun bilgisayarınızın başına ve konuşun yani. Hani sadece birazcık daha insanlara kıyasla cesur olmanız ve bir şeyler hakkında daha fazla konuşabilmeniz gerekiyor ki iyi etkileşim alabilirsiniz. İnsanlara daha fazla sallamanız gerekiyor. Biliyorsunuz biz çok fazla insanlara sallayan tipler değiliz. Yani bu yönde içerik üretmiyorum. Jahrein bu yönde içerik üretiyor ve bu yönde etkileşim sağlıyor. Bu dövüş neden
Ya Mervan baba yapmayın böyle şeyler ya. Ya bir şey demeden önce kendinize biraz bakın oğlum. Enes Batur olmasaydı akşam gittiğim restoranda arabamı park edecektin anasını satayım. Yapmayın böyle oğlum ya. Hadi abim ya.
Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Olurum sana zehir.
Linç yiyen şarkı bu mu?
10.
Bu mu da, bu mu şey yapılan, eleştirilen parça bu mu? Ya arkadaşlar bakın, Mervan hayatında ilk kez yurt dışına çıkıp Gürcistan'dan araba kaçakçılığı yaptığı için heyecanlandığında ben sanırım sadece Avrupa'daki 9. ülkeme falan geçmiştim. Yani bu insanlar bilgisayar başı falan filan diyor da benim köpeğim Mervan'dan çok ülke gezmiştir amına koyayım. Yani bendeki bilgi kültür birikiminin yakından bile geçemeyecek insanlarsınız. Niye böyle bir bilgisayar başı argümanı ürettiniz kendinize oradan yürüdü anlamadım ki amına koyayım. Alfred Mervan'dan daha çok ülke gezmiştir mesela. Daha kültürlüdür. Bilir yani oturmasını kalkmasını. Anladın mı? Çok da yorum yapmayacağım. Washed up zaten yani, yok olmuş bir içerik üreticisi. Ürettiği içerik kimsenin umrunda olmayan bir hıyar.
Olurum sana zehir.
Parlamaz bizim.
Yaptıkları işte iyiler. Ben anlamadım. Ya benim için çok keyifsiz. Yani benim sevdiğim bir tür değil. Ama türünün içinde değerlendirmek lazım. Türünde okey yani. Ben niye linç yediklerini falan anlamadım.
Pandemiden önce YouTube
Türünün içinde iyiler yani. Benim için iğrenç bir tür. Ben sevmiyorum. İyi örnekleri var mı? Var. Ama ben bu tür müzikten keyif almıyorum da niye linç yediklerini anlamadım. Sadece dans ediyorlar. Yok abi, canlı söyledilerse şunu, bunu böyle canlı söylemek kolay bir şey değil. Bunu canlı söyledilerse, şu az önceki canlıysa bu kolay değil arkadaşlar. Playback bu. Ah, yıkıldım amına koyayım. Canlıysa çok iyi diyecektim de. Dur, niye gelmiş? Geldiyse bir derdi vardır onun ya. Benim çılgın projeyi duydu galiba. Benim çılgın projeyi mi duydun İrlanda? Sebep soru işareti yazmış. Neye sebep Kingo? Abi çılgın bir projem var ya. Çılgın projeni gördüm, senin gözünde ben ucube miyim ya? <laughs> Abi çılgın proje. Pala, Dom Kral, Kartal Bulut, İrlandas. Bu dördünü bir eve kapatıyoruz. Yeterince içkiyi dolduruyoruz abi. 24 saat, 20 tane kamera, canlı yayın. Çılgın proje. Abi bu olmalı ya. Bilmiyorum. Kızların sahnesi, giydiği kıyafetler falan küçük kız kitlesi ağırlıklı olduğu için sağcı tayfa tarafından çok linçlendi. Abi sağcı tayfa uyumaya devam etsin ya. Abi o kızlar zaten K-pop tünelindeler yani. O kızlar zaten K-pop tünelinde abi. Onu bir geçeceğim. Ya benim beğendiğim müzik türü bu. Bu abi bu. Bizim müziğimiz bu abi.
Hemen konuya giriyorum.
Furkan Ak sadece bir cep telefonları ve laptopuna el konuldu, yurt dışına çıkış yasağı getirildiğini açıkladı. Telefon laptop olayı doğru mu? Onu bilmiyorum. Ama yurt dışına çıkış yasağı...
Aslan sikerim seni.
Sikerim seni ha. Yurt dışına çıkış yasağı ve adli kontrol olayı doğru.
Malatyalıların ortak özelliğinden sonra yapılmış en iyi iştir.
<laughs> Anneni. Anneanne. Abi sanırım orada CZN Burak'ın daşşakları yok. Sanırım orada bir boxer'ım boxer'ım olayı var ya. Sizi üzmek istemem ama that's the God's honest truth, I think. Çok güzelmiş, gerçekçi dur. Dayıdan aldım. Dayıdan aldım. Çok haklıyım. Gel kıçını çok haklıyım. Yeah. Bu şu da olsaydı ne reklam olurdu. Abi işte bende biraz kafa olsa Speed'i Discord'dan bloklamak yerine bu zamana kadar yolumu yapardım. Sonra Speed'i Türkiye'ye geleceğinde ben alırdım. Ben karşılardım. Şeyini yapardım. Bir yandan da Bushido falan hediye ederdim. Uuu, tak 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 tak. Yurt dışına satışları açardım. Bum.
Tavukçu açılışına da çağırdım mıydı?
Of, bir de tavuk yedirdik miydi?
Oh.
Yanına bir de karpuz.
Beni tehdit etme.
Beni tehdit etme. Onu...
Abi hangi koltuğu seçersin? Of, şu çok iğrenç. Bu kim? Elanur Pat mı bu? Bizim konudan uzaklık Pat mı bu?
7'ye ne dedin? <laughs>
Oğlum bir cevap verin. Pat mı bu? Kim bu? Evet ha. Bu kim? Bu kız kim?
Katman ek.
Bunu tanıyor. Ya iğrenç bir koltuk burası ya. 7 bomba gibi amına koyayım. Çok kötü 8, kafan sikilir 8'de. Abi burada full ultima konuşulur. Bu koltuk ultima koltuğu. 9 okey. 9 vallahi okey. 11 sikeyim, 11'e oturanın kafasını sikeyim.
12'ye ne dedin?
12'ye oturanın kafasını sikeyim. <laughs> Ölü en iyi koltuk 4 ama. İbne Fatih Koparan'la yeni Müslüman çiçeği burnunda Burhi.
Bence 2 ya.
En iyi koltuk 4 abi.
En iyisi 2 abi.
Ama 4'teki en büyük sorun üst vücudu bir Gragas olan bir adamın yanında ortada oturma yani.
Dayıyla 1 olup taşak geçeceğim.
Buradaki sorun orta koltuk olması. Ama eğlenirsin. Yalan yok. Abi 2'ye oturursan ben ya inişte ters kelepçe.
Abi birlikte taşak geçeriz işte ya.
Abi inişte ters kelepçe olayı burası ya. 2 çok kötü.
Dayı çıkarız amazingoları, amazingolarımız.
Ama bak buradaki en kötü koltuk 8. Enes Batur bir kafa siker var ya.
Ya
Of.
daha kötüsü var ya.
Kim?
<laughs> 7 çok kötü.
Abi 7'de yer değişiriz Ebo'yla. Ben Amerikalı aynasız Reis'le silah milah konuşurum abi. 7 okey. 7 okey.
Ya kuzen bir şey diyeyim mi? Ben çocuk
Yok 7'yi hallederiz ya. 8'de Enes'le yer değiş, Erlik'le konuş. Abi Enes rahat bırakmaz. Bak Ebo rahat bırakır, Enes bırakmaz. 9 çok iyi ya. Taner abiye dönersin, dersin ki abi ben yolda rahatsız edilmek istemiyorum. Tamam lütfen benim kuralım bu dersin. Saygı duyar sana. Kafanı cama dayayıp bal gibi uyursun abi. Harika 9. 9 harika. <laughs> Ya 5 de fena değil ya. Biz Gözde'yle barıştık. 5'i niye yapmışlar ki? 5 okey ya. 5 çok okey abi. Ferit'imin yanındayım. Yanımda Gözde var. Gözde ile Japonya konuşuruz. Japon kültürü konuşuruz. Okey ya. Çok okey. 4 ile 5 goated abi. 4 ile 5 bayağı iyi.
Goat abi.
Bir okey. Bir okey. Yani biz Elanur'la barıştık. Eray biraz kafa sikebilir. Ama Eray'ı tanklayabileceğimi düşünüyorum. 3. 3 de okey.
3 de okey ya.
6 ölümcül abi. 6 çok kötü. Çünkü burada Kemal'in boşlarına nezaketle karşılık veren Purple Bixie'yi dinleyeceksin yol boyunca. Bu çok kötü bir şey. Bu iğrenç bir şey. Bunu yaşamak istemem yani. Bu çok kötü. Pixie nezaketiyle Kemal Boş'u dinleyeceksin yol boyunca. Bu yani yani kulaklığı takar uyurum. Ya siktir git Pixie. Sanki seni tanımıyorum. Kemal boş boş şeyler anlatacak. Sen de ilgiliymiş gibi yapacaksın. Ben seni tanıyorum oğlum. Ben senin de abinim lan. Hatta ek ek falan yapacaksın üstüne. O bir şeydik ek yapacaksın böyle. Tabii kardeşim şöyleydi de böyleydi. İğrenç amına koyayım ya. Bunun yanına polis koymuşlar. Ya, bunun yanına şunu tanımıyorum ama bu kim? Bu neci?
Batuhan Furkan 5.
Kim o?
Futbol tayfa.
Ha, futbol tayfa. Normal, tanımamam normal. Futbol tayfa bende yok abi. Vücudum kaydetmiyor futbol tayfayı.
Sorma, çoktandır kayıp. Sorma, çoktandır kayıp.
<laughs> Denedi ama ya. Özgür Özel'e hakkını vermemiz lazım abi. Denedi adam, denedi, hala da deniyor. Ama birisinin gidip artık şey demesi lazım. Efendim ülkede yükselen bir akım var aslında, dip dalga. Seküler Kemalistler var efendim. Bunlara yönelik siyaset yapsa. Hayır, hayır, hayır. Biliyorum gençler, hepiniz mutsuzsunuz ve hayatınız kötü durumda. Kadınlar evet kötü durumda ama Kürt bir kadının daha kötü. Kürt bir gencin daha kötü. Bunun farkında olmalıyız. <laughs> Bir önceki episodunu izledik oğlum biz bunun. Başörtünü sahiplenmeye çalışan Kılıçdaroğlu. Biz bunun bir önceki episodunu izledik abi. Allah aşkına ya. Sonunu biliyoruz bu işin yani. Yapmayın. Evet abi ya, evet. Bu yayından SS değil mi?
Abi. Amına kodumun bucket listi.
Kıvırcık Ali duymaktayım. Mervan'ın yeni <laughs> videosuna. Kaç izleniyor onun video? Burada değil herhalde o video. Ha, yeni fresh bir start mı yapmış? Ya hadi abi ya.
Atlamış video. En son 2'ydi.
<laughs> Abi yapma ya. Bu kadar boş tap olamazsın ya. Abi hadi ya. <laughs> Abi içerik de 2010 içeriği ya.
Bu arada evet 2'ye katlamış.
Çok kötü abi. Çok kötü. Olmayacak ya bu iş.
Nereye kaçacağını sanıyorsun acaba piç?
Sikeyim bunların sürecini de, apolarını da, önderlerini de, bilmem neyini de. Normalde yüzünden bin parça düşen adamlar yıllardır ama her gün böyle hani sanki ya bu yayın açmayı sikeyim ya ülkenin falan diyen adamlar parlıyor.
En kısa özet kappa.
Sen ne diyorsun? Senin bu tarihi konu hakkında da bir yorumun var mı? O da evet diyor, bu tarihi bir yorumdur falan. Bilmem ne Rojin Sikim TV'den bilmem ne uzman falan bağlanıyor. Evet bu gayet önemli bir şeydir falan. Türkiye'nin demokratikleşmesi için falan. İzleyici yani kocaman bir shit show. Oturmuşuz 40 bin kişinin katili, bir ruh hastası, kokainman, tecavüzcü, katil manyağın bize böyle buçkinden çevirdiği saçmalıkları dinliyoruz. Millet aa görüyor musun abi 20. yılın filozofu amına koyayım ya falan diye yazıyorlar böyle altına. Taşak geçiyorlar bizde. Birkaç tane bunak herif toplanmışlar. Biz süreç yürütürüz. Herkes dinle dikkat etsin. Ya sikeyim Öcalan'ı abi buyur ne yapacaksın? Sikeyim Öcalan'ı koyayım amına ne yapacaksın yani? Ne diyebilirsin ki? Ne yapabilirsin ki? Twinkie.
Ya ben bir şey diyeceğim. Abi bu sefer AKP seçmenine bile nüfuz etmedi ya bu durum. Ya çok ciddiyim yani bu konuda. Ya etmedi abi, nüfuz etmedi yani. Yok, ben hiç karşılığı olduğunu düşünmüyorum bu sefer. Hiç yani. Yani şöyle söyleyeyim. İletişim Başkanlığı'nın değişmesi zaten bazı şeyleri açıklıyor sanırım. Mervan boyundan aşağısı felç, gözleri görmeyen, yardıma muhtaç deden video attı. 2 günde 10K izlendi. Yapmayın arkadaşlar.
Böyle şeyler demeyin insanlara. How Pirate Software became the most hated streamer ever. Abi bu konu ne ya? Abi 1 saat 42 dakika ne oluyor abi? What the hell is going on ya?
Meet Pirate Software, aka Jason Thor Hall, a 37
Abi bu Pirate Software olayını benim yayın dışında bir yutmam lazım ya. Sonra buna döneriz. Benim bunu bir digest etmem lazım abi. Double dilini konuşur musun yeğenim? Abi şimdi Portal 2 AAA değil Penta...
As a game developer who worked as game engine and tools developer on Helldivers 2, I've always had a special
Ha. Ya şöyle bu mesele de yani bu mesele gündem mi oldu? Ben orayı kaçırdım. Arkadaşlar hiçbirimiz satın aldığımız oyunların sahibi değiliz. Nasıl yani diyeceksiniz? Değiliz. Oyunların kullanım hakkına sahip. Bunu farklı yapan sanırım bir tek GOG var. Onun dışında hiçbir oyunun sahibi değiliz abi. GOG kapanırsa oyun da gider.